Değerli ilçe başkanlarımız, değerli yol arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen tüm vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü Niğde buluşmamıza hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, şöyle bir sokağa, pazara çıktığımızda, ilçelerimizi, köylerimizi dolaştığımızda görüyoruz. İşçimizin halini görüyoruz, emeklimizin halini görüyoruz, esnafımızın halini görüyoruz, çiftçimizin halini görüyoruz. Otobüsten indik, şurada otele girinceye kadar yürüdüğümüz 30 adımlık mesafede emeklilerimiz önümüzü kesti, bizim halimiz nice olacak dediler. Yani adeta bir feryat söz konusu tüm Türkiye'de. Herkes hayat pahalılığından şikayetçi. Herkes zamlardan şikayetçi. Herkes fiyatlardan, kiralardaki artışlardan şikayetçi. Maaşla artık ev alma dönemi Türkiye'de çoktan kapandı. Bir dönem bunu yaşamıştık. Memurlarımız, işçilerimiz böyle biraz peşin ödeyerek, biraz borçlanarak ev alabiliyordu bu ülkede. Şu anda sabit maaşla geçinen bir vatandaşımızın ev alması artık imkansızlaştı. Araba almak bile çoğu vatandaşımız için artık bir hayal oldu. Bırakın ev almayı, araba almayı, insanlar kirasını ödemekte güçlük çekiyorlar. Emeklerimiz maaşlarıyla geçinmeye falan geçtim artık. Acaba sokakta kalırsam benim halim nice olacak endişesine düştüler şu anda. Bir emeklimizin eğer oturacak evi kendi değilse, emekli maaşının kiraya yetmesi mümkün değil bu ülkede. Yoksulluk hızla yaygınlaşıyor ve derinleşiyor. Bakın sizinle bazı rakamları paylaşmak istiyorum. Rakamlar önemli. Rakamları, sayıları anlayacağız ki niye bu ülkenin ekonomisi bu hale düşmüş, bunu hep beraber iyi kavrayalım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bundan tam 2 sene önce Sayın Erdoğan şapkadan bir tavşan çıkarttı. Ama bir baktık 1970 model bir tavşan. Adı kur korumalı mevduat. Yani bu ne demek? Bankaya paranı yatır, faizini de al ama eğer o faiz yetmezse, döviz kuru ondan daha fazla artarsa ben sana farkını ayrıca vereceğim, korkma demek. Yani faiz üstüne faiz ödeyeceğim demek. O gün Polatlı Ticaret Odası'nda ertesi gün bizim programımız vardı. Çiftçilerimizle, sanayicilerimizle buluşmamız vardı. Ben dedim ki bu dedim tam hazineyi batırma projesi, bu ülkeyi batırma projesi. Rahmetli Özal'ın bundan tam 40 sene önce bunu kaldırın, bu kötü bir şeydir. Bu enflasyon bu memlekette yıllarca yüksek seyrettiyse bu kur korumalı mevduat yüzündendir dediği, gençlere vasiyet ettiği bir sistemi getirdiler. Bu ülkenin başına 40 sene sonra tekrar sardılar.
Kur korumalı mevduata ödenen kur farkını söyleyeceğim şimdi size. Faiz yetmiyor. Üzerine bir de kur farkı ödüyor ya. Bu kur korumalı mevduatta. Bu sene, geçen sene Temmuz ayına kadar ödenen rakam arkadaşlar 300 milyar lira. Bu yetmedi. Merkez Bankası da şu seçimden bu yana bir 800 milyar daha ödedi. 300 milyarın üzerine 800 milyar daha ödendi bu kur korumalı mevduata. Şöyle bir mukayese edelim. Çiftçimize 2024 bütçesinde ayrılan ödenek ne kadar biliyor musunuz? Türkiye'deki bütün çiftçiye tarım için verilen desteğin tamamı 91 milyar lira. Kur korumalı mevduata geçen sene seçime kadar ödedikleri 300, seçimden sonra ödedikleri 800, topla 1 trilyon 100 milyar ediyor. Çiftçiye ödenen sadece 91 milyar. Yani çiftçimize ödediklerinin 13-14 mislini geçen sene kur korumalı mevduat ödediler. Faizle mücadele edeceğim diyordu değil mi? NAS diyordu. Bir rakam daha vereyim. Bu senenin bütçesinde faiz için ayırdıkları para 1 trilyon 273 milyar lira. Bu senenin bütçesinde faiz için. Kur korumalı mevduatı bıraktım kenara şimdi bakın. Faizden bahsediyorum. Buz gibi faizden bahsediyorum. 1 trilyon 273 milyar lira faiz. Çiftçiye ödenen 91 milyar. Şu kur korumalı mevduata ödediğini toplayın. Faiz ödediğini toplayın. Ediyor mu size 2,5 trilyon? Bu ne demek arkadaşlar? Çiftçiye yapılan ödemenin tam 30 mislini. Tam 30 mislini kur korumalı mevduat diye ve faiz diye zaten parası olanı veriyorlar. Ondan sonra da bu ülkede enflasyonu düşürmekten bahsediyorlar. Merkez Bankası bu kur korumalının kur farkını para basarak ödüyor, para basarak. Merkez Bankası'nın sadece seçimden bu yana bastığı para 800 milyarı geçti. Para bastıkça ne oluyor Merkez Bankası? Herkesin cebindeki paranın değeri düşüyor mu? Emeklimizin maaşının değeri düşüyor mu? İşçimizin maaşının değeri düşüyor mu? Düşüyor. Ve böylece 85 milyonun cebindekinden alıp toplayıp bir avuç insana, zaten parası olan insana ödüyorlar bunlar. Buna da ekonomi yönetimi diyorlar. Buna da ben ekonomistim, benim alanım ekonomi diyebiliyor ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp da. Yetmiyor. Bunlar yetmiyor. Bir de üstelik ne yapıyorlar? Vergi arkasına vergi. Ya şu seçimden bu yana artmayan vergi kaldı mı ya? Hangi vergi kalemini ele alsanız alın, artış üstüne artış var. ÖTV'yi defalarca artırdılar. KDV'yi %8'den 10'a, %18'den 20'ye çıkarttılar. Bebek bezindeki KDV'yi %8'den %20'ye çıkarttılar ya.
İnanın akıl alacak gibi değil. Bu millet bu kadar hızlı yoksullaşmayı daha önce hiç yaşamamıştı arkadaşlar. Daha önce hiçbir zaman bu ülke bu kadar hızlı yoksullaşmamıştı. Çünkü bir dua vardır biliyorsunuz. Allah gördüğünden geri koymasın diye bir dua vardır değil mi? Yani önce bir refah seviyesine ulaşırsınız, sonra onun altına düşersiniz ya, o kötü bir durumdur. Öyle bir duamız vardır bizim. Allah gördüğünden geri koymasın diye. Maalesef şu anda 85 milyon gördüğünden daha kötü bir seviyeye düşmüş durumda. Devlet işi gücü bıraktı, kur korumalı mevduata para yatırıyor. Para basıyor, oraya aktarıyor. Çiftçiden kısıyor, işçiden kısıyor, kur korumalıya yatırıyor. Vergiyi artırıyor, oraya yatırıyor. Onlar kur farkını ödedikçe vatandaş peynir alamıyor. Onlar ödedikçe kur farkı gençler çıkıp bir kahve içemiyor. Onlar kur farkı ödedikçe emekliye maaş vermek için paraları yetmiyor, yetişmiyor. Oraya para ödedikçe çiftçimiz perişan olmaya devam ediyor. Türkiye'nin geldiği nokta bu arkadaşlar. Ve çıkıp da bugüne kadar Sayın Erdoğan'dan hiç duydunuz mu? Ya ben büyük bir hata yapmışım, pişmanım dediğini duydunuz mu? Böyle bir şey yok. Kur koruma mevduatı kendi icat etti. Kendi ortaya attı. Ülkeyi kurtaracak ekonomik formül reçeti diye ortaya koymadı mı? Şimdi seçimden bu yana yeni ekonomi yönetimi apar topar bunu yavaşlatmaya çalışıyor. Bunu engelletmeye çalışıyor. Ama 7 aydır geldikleri nokta şu. 125 milyar dolara ulaşmıştı bu kur koruma mevduatı toplam rakam, toplam bankada bu şekilde tutulan para. İne ine ancak 90 küsür milyar dolara düşürebildiler. 7 ayda. Uyarmıştık ya. Hepsi kayıtlarda. Hepsi. Demiştim ki bu inadınızdan vazgeçin, şundan vazgeçin. Yazıktır, günahtır bu millete. Yazıktır, günahtır bu devlete demiştim. Dinlemediler. Maalesef bu koskoca ülkeyi bir deney tahtasına, deneme tahtasına çevirdiler ya. Bir de bunu deneyelim bakalım olacak mı? Bir de bunu yapalım olacak mı? Seçimlerden önce söylemedi mi? Ben iş başında oldukça faiz düşük kalacaktır, daha da inecek demedi mi? Seçimlerden sonra %8,5 faizi %42,5'a çıkartmadı mı? Bu milleti aldatmak değil de ne? Seçimlerden önce çiftçimize mazotu 18 lira gösterip seçimden sonra 40 liraya patlatmak milleti aldatmak değil de ne? Seçimden önce dolar kurunu 18 lirada tutup seçimden sonra 30 liraya patlatmak milleti aldatmak değil de ne? Hep söylüyorum arkadaşlar, kazandı ama helalinden kazanmadı diyorum. Seçimi kazandı ama helalinden kazanmadı. İnsanları siz aldatarak, olmayanı var gibi göstererek oyları alıp cebinize koyup ondan sonra atı alan Üsküdar'ı geçer derseniz bu millet bunu bir kenara yazar. İlk seçimde de mutlaka bunun hesabını sorar.
Şimdi enflasyondan şikayet ediyoruz değil mi? Gıda fiyatları çok arttı diyoruz. Tutuyorlar, ne yapıyorlar? Biz bu etiketlerle savaşacağız diyorlar. Ya arkadaş, gıda fiyatının artmasının sebebi bugün çiftçimizin maliyetlerinin artması ya. Siz hiç mi hesap kitap bilmiyorsunuz? Çiftçinin gübresine 2 kat 3 kat zam mı yap? Çiftçimizin en çok ihtiyaç duyduğu mazotun, elektriğin fiyatını artır. Yemin fiyatını artır. Ondan sonra de ki ben bu enflasyonla savaşacağım. Nasıl savaşacaksın? Faiz yükselteceğim. İnanın bilmiyorlar bu işi. Türkiye'de gıda fiyatları yüksekse bu bizim çiftçimizin maliyetlerinin yükselmesinden kaynaklıdır. Çiftçimizin kullandığı gübre, mazot, elektrik, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın kullandığı yem, eğer bunlara zam gelirse, maliyet artarsa çiftçimiz ne yapsın? Arada eziliyor. Çiftçimizin yüzü gülüyor mu? Fiyatlar arttı da çiftçimizin eline daha mı çok para geçiyor? Yok. Çiftçi zarar ediyor. Ne kadar çok üretse o kadar çok zarar ediyor. İşte buğdayın, mısırın, hububatın fiyatlarını görüyorsunuz. Geçen seneki fiyatlara bakıyorsunuz, bu seneki fiyatlara bakıyorsunuz. Bir de maliyete bakıyorsunuz. Maliyetler katlamış ama çiftçimizin satabildiği fiyat artmıyor, artamıyor. Getir malını alacağım diyor. Ondan sonra randevu vermiyor. Gidip çiftçimiz tüccara çok daha ucuza mahsulünü satmak zorunda kalıyor. İnanın bilmiyorlar ya. Bilmediklerinin de farkında değiller. Ama biz de diyoruz ki eğer bilmiyorsanız diyoruz artık bir kenara çekilin. Bilmiyorsanız, yapamıyorsanız bu işi bilenlere teslim edin. Değerli arkadaşlar bakın bu iktidarın hali hiç iyi değil. Geçen gün basında görmüşsünüzdür. Ne oluyor? Mecliste bir bakan yardımcısı telefonunu açmış, şöyle telefonunu karıştırıyor. İçinde torpil listesi var telefonun içerisinde. O neler neler torpil. Ona torpil, buna torpil. Karıştırdıkça torpil. Gazeteciler de onu çekmiş mi? Akşam haberlere düştü mü? Üstelik bu telefonunda torpil listesi olan insan bakan yardımcısı. Sözüm ona adalet dağıtması gereken bir kurumda bakan yardımcısı. Ha? Nereden nereye? Hey yavrum hey. Adalet dağıtmaktan sorumlu olan kurumda sen bakan yardımcısı olacaksın. Ondan sonra millete nasıl torpil dağıtacağımın listesini karıştıracaksın. Bu koskoca bir torpil ve kayırma şebekesinin basına yansıyan sadece küçük bir örneği arkadaşlar. Hepiniz günlük hayatınızdan yaşıyorsunuz. Bunlar istiyorlar ki gecesini gündüzüne katıp çalışan Niğdeli kardeşimin evladı, oğlu, kızı eğer onlardan değilse işe girmesin. İstiyorlar ki onlardan olmayanlar ekmek parası kazanamasın, eve ekmek götüremesin.
Parti üyesi değilsen sosyal yardım, sosyal destek alman adeta imkansız. Adalet bu mu ya? Hak bu mu? Sayın Erdoğan seçimlerden evvel meydanlarda bu mülakatı kaldıracağım demedi mi? Niğde siz şahit misiniz? Mülakatı kaldıracağım demedi mi? Şahit misiniz? Ne oldu? Mülakat aynen devam ediyor mu? Yine kayırmacılık devam ediyor mu? İşine geleni, kendilerinden gördüklerini işe alıp kendilerinden görmediklerini kapının önünde bırakmıyorlar mı bunlar? Hak diyordu. Davamızın pusulası adalettir diyordu. Nereden nereye? Seçimlerden önce söz verdi, sonra yapmadı. Madem öyle, madem bütün bunlardan vazgeçti, bari diyorum ki onlara artık siz bu insanları oyalamaktan vazgeçin. Çıksın söylesin, desin ki her bir köşeye bana biat edenleri yerleştireceğim arkadaş desin. Boşuna mülakatlara hiç girmeyle uğraşmayın gençler. Benim partime üye değilseniz siz işe girmeyi ancak rüyanıza görürsünüz desin. Çıksın söylesin. Çünkü fiilat bu. Çıksın söylesin. Ben ve arkadaşlarım sizin ekmek kazanma hakkınıza ipotek koyduk desin. Çıksın söylesin. Haktan, adaletten çoktan saptık. Bizden hak yoluna dönmemizi beklemeyin desin. Desin de cümle alem bilsin. Bakın arkadaşlar. Adalet Bakanı'nın makam duvarında bir zamanlar şu şiir dizesi yazılıydı. Adalet Bakanı'nın oturduğu makam odasının duvarından bahsediyorum. Hala yazılı mıdır yoksa artık utanıp kaldırmışlar mıdır bilmiyorum. Bir zamanlar yazıyordu. Ekmek, su, aş bulmak gecikebilir. Temele taş bulmak gecikebilir. Devlete baş bulmak gecikebilir. Adalet gecikmez, tez verilmeli. Hala yazılı mıdır bilmem. Ama Adalet Bakanları onu her gün makam odasına girerken çıkarken okurdu. Değerli arkadaşlar, yerel seçim takviminin hızla işlemeye başladığı günlerde sizlerle beraberiz. Ve biz demokrasiyi yerelden başlatacağız inşallah. Ve seçimlere her şeyle hazırız. Herkesten önce, tam bundan 2 sene önce yerel yönetimler ve şehircilikle ilgili biz eylem planımızı açıkladık. Bütün detaylarıyla yazdık. Bizim belediyelerimiz şunları, şunları, şunları yapacak dedik. Takvime bağladık. Ayrıca yine ne yaptık? Türkiye'de hiçbir siyasi partinin yapmadığı bir işi yaptık. Belediye başkan adaylarımız için bir etik kurallar bildirgesi, yani ahlaki kurallar bildirgesi hazırladık. Tam 3 sayfalık bildirge. Bunu bizim adaylarımız okuyorlar, altına imza ediyorlar, ondan sonra adayımız oluyorlar. Yani diyorlar ki ben belediye başkanı seçildikten sonra belediyeyi bu ahlaki kurallar çerçevesinde yöneteceğim diyorlar. Kimseye iltimas yapmayacağım diyorlar. Torpil kayırmacılık yapmayacağım diyorlar. Ve temiz belediyecilik anlayışıyla bu belediyeyi yöneteceğim diyorlar.
Bizim belediyelerimiz değerli arkadaşlar ne diyecekler? Biz çok çalışırız diyecekler. Yetmez ama aynı zamanda temiz, tertemiz çalışırız diyecekler. Belediyenin tüm kaynaklarını Niğde sokaklarına, mahallelerine, Niğdeli vatandaşlarının dertlerine çözüm bulmak için harcayacak bizim belediye başkanımız. Niğde'nin parası Niğde'ye akacak. Ankara'nın karanlık dehlizlerine akmayacak. Niğde ibadethaneleriyle, kaleleriyle, kuleleriyle, müzeleriyle harikulade bir şehrimiz. Niğde için büyük bir turizm fırsatı var ama bu fırsat hala kullanılmış değil. Niğde hakkını alacak. Arkadaşlar bu ülkede herkes yetecek kaynak sahip olabilir ve bu ülke büyük ve güzel bir ülkedir. Yeter ki ülkenin varlıklarını adil bir şekilde paylaşalım. Yeter ki bu ülkenin varlıkları bir avuç zaten parası olanın kesesine, banka para kasasına, banka hesabına akmasın. Bunu en iyi Niğde biliyor, Niğdeliler biliyor. Bu yüzden bir çalışacaksak iki, iki çalışacaksak dört çalışacağız. Çözümü söyledik. Çözüm devada dedik. Buradan kurtulmak bize kaldı. İş başa düştü dedik. Bu yüzden devalı kardeşlerim, arkadaşlarım kapı kapı dolaşacağız. Gördüğümüz herkese deva belediyeciliğini anlatacağız. Bu seçim tabii ki belediye seçimi. Bu seçim yerel seçim. Belediye başkanlarımızı seçeceğiz. İl ve ilçelerde de belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz. Ancak bu seçim arkadaşlar aynı zamanda merkezi hükümete, iktidara bir uyarı anlamına geliyor. Eğer merkezi hükümetten memnun değilseniz, merkezi hükümet, iktidar yanlışlar yapıyorsa bu seçimde iktidarı değiştirmek söz konusu değil. Çünkü sadece belediye başkanlarımızı değiştirmek için seçime gidiyoruz. Ancak her ne kadar merkezi hükümet, iktidar değişmeyecekse de bu seçim merkezi hükümeti uyarma seçimidir. Aklını başına al deme seçimidir. Yanlış yoldasın. Seni izliyorum ve yaptıklarından memnun değilim deme seçimidir. Yani aslında bu seçim değerli arkadaşlar merkezi hükümete bir sarı kart gösterme seçimidir. Hep beraber bu sarı kartı inşallah hükümete göstereceğiz. İktidara göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Deva'nın adaylarını destekleyerek göstereceğiz. Ve bir taşla iki kuş vuracağız. Hem hükümete sarı kart göstereceğiz, hem de Niğde'miz çok daha iyi yönetilsin, çok daha düzgün yönetilsin diyeceğiz hep beraber. Ve değerli arkadaşlar, şimdi ben size belediye başkan adayımız Ümit Güngör'ü takdim etmek istiyorum. Ümit Bey şöyle bir kameralara doğru dön, yanıma gel. Hı.
Kendisi belediye deyince aklına rant gelenlerden değil. Kendisi zihnini imar rantlarıyla bozanlardan da değil. Kendi şehrine, hemşehrilerine hizmetten başka derdi de yok. Ve arkadaşlar biz demokrasiyi yerelden başlatıyoruz. Niğde'den başlatıyoruz. Niğde 31 Mart'ta mührü inşallah DEVA'ya basacak ve inşallah Ümit Güngör'ü burada Niğde Belediye Başkanı yapacak. Ben buna inanıyorum ve Ümit Güngör de Türkiye'ye DEVA Belediyeciliğini buradan, Niğde'den gösterecek. Ben yine inanıyorum ki Niğde işi ehline verecek ve Ümit Güngör kardeşimiz de gece gündüz Niğde'ye hizmet edecek. Tüm Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. İl Başkanımız Mevlüt Bey'i de şöyle bir ben sahneye çağırayım. Şöyle bir selam verelim hep beraber sizlerle. Şöyle şuraya geçelim. Arkadaşlar şunları bir hızlıca kaldıralım. Ondan sonra şöyle beraberce.
İsterseniz eğilelim, arkadaş kameramanlar da çeksin.
Şöyle sağa doğru alalım. Toparlayalım.
Mevlüt Bey, Ali Bey, Sayın Babacan.
Evet, şöyle mi?
Tamam, gözüküyor efendim.
Arkamız güzel mi? Tamam.
Efendim buradayız.
Tamam. Hadi bakalım. Bir fotoğraf çekimde şöyle yapalım.
Buradayız efendim.
Ali Bey, Mevlüt Bey.
Konuşmayalım efendim.
Bir de buradayız başkanım.